Hepinize merhaba. Bugün on iki Ocak iki bin yirmi altı. Bugün de farklı internet sitesi ve gazetelerden sizler için seçtiğimiz haber ve köşe yazılarını analiz ettiğimiz bir yayınla karşınızdayız.
Merhabalar.
Elimize aldığımız kaynaklar Türkiye'nin e, adeta bir yol ayrımında olduğunu gösteriyor. Bir yanda seçim hazırlıkları var, yaklaşan kritik bir dava var, siyasetin ateşi yükselmiş durumda.
Hem de nasıl?
Diğer yanda ekonomiyi hem cebimizi hem de ülkenin geleceğini yakından ilgilendiren sancılı bir süreçten geçiyor. Ve tam bu iki fay hattının kesişim noktasında Suriye'de yaşananlar içerideki en hassas konulardan biri olan çözüm sürecinin de kaderini belirliyor.
Evet.
Bayağı karmaşık bir tablo var önümüzde. Gelin bu düğümleri birlikte çözmeye çalışalım.
Kesinlikle çok katmanlı bir gündem. Yani her bir başlık aslında diğerini doğrudan etkiliyor. Siyaset ekonomiden, ekonomi dış politikadan, hani bağımsız düşünülemez. Kaynaklarımız da bu iç içe geçmişliği çok net bir şekilde ortaya koyuyor zaten.
O zaman iç politikadaki o yüksek tansiyonla başlayalım diyorum. Ana muhalefet lideri Özgür Özel, iki bin yirmi altıyı resmen seçim yılı ilan etti. Bu sadece bir takvim ilanı değil, aynı zamanda bir meydan okuma gibi duruyor. Peki kaynaklara göre C H P bu meydan okumanın altını nasıl doldurmaya hazırlanıyor?
C H P'nin yol haritası e, iki temel sütun üzerine kurulu görünüyor. Birincisi siyasi ittifak arayışı. Adalet ve seçim güvenliği gibi konular üzerinden diğer muhalefet partileriyle bir diyalog zemini kurmaya çalışıyorlar.
Anladım.
İkincisi ise doğrudan halka yönelik bir mobilizasyon. Katlanamıyorsanız C H P'ye katılın gibi oldukça iddialı bir sloganla yeni bir üye kampanyası başlatma planları var. Ancak tüm bu hazırlıkların merkezinde adeta bir saatli bomba gibi bekleyen bir gelişme var.
Ekrem İmamoğlu'nun davası.
Aynen öyle. Tutuklu Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu'nun on beş Ocak'taki diploma davası.
Bu davanın sembolik bir önemi var sanırım. Çünkü kaynaklar bunun Türkiye'de bir ilk olacağını söylüyor. Bir cezaevi yerleşkesinde idari bir duruşma yapılacak. Bu durum başlı başına bir mesaj değil mi?
Kesinlikle bu davanın sadece hukuki değil, aynı zamanda siyasi atmosferinde de belirleyen bir detay. C H P kurmayları da bu durumu siyasi bir operasyon olarak nitelendiriyor ve adayın tartışmasız bir şekilde İmamoğlu olduğunu her fırsatta vurguluyorlar.
Yani geri adım yok diyorlar.
Geri adım yok. Yani muhalefet bu davayı bir hukuk mücadelesi olduğu kadar bir siyasi meşruiyet mücadelesi olarak da görüyor.
İmamoğlu'nun kendisi de bu mücadeleyi cezaevinden sürdürüyor. Elimizde T yirmi dört'e verdiği kapsamlı bir söyleşi var.
Orada dikkatimi çeken bir nokta şu. Meseleyi kendi kişisel davası olmaktan çıkarıp toplumsallaştırıyor.
Evet, çok doğru bir tespit.
Benim cezaevinde olmam şahsi bir mesele değil, Türkiye'nin bir büyük cezaevine dönmüş olmasıdır diyor. Sence bu strateji kendi davasına kamuoyu desteğini arttırmada ne kadar etkili olabilir?
Çok kritik bir strateji bu çünkü İmamoğlu bu sözüyle bu dava sadece benimle ilgili değil, ülkedeki adalet sisteminin kendisiyle ilgili bir sorun demiş oluyor. İşte bu noktada elimizdeki diğer kaynaklar devreye giriyor ve bu iddianın altını dolduruyor.
Mesela.
Mesela T yirmi dört yazarı Akın Atalay'ın yazısı tam da bu sistemik soruna parmak basıyor ve müstemir yetki diye bir kavramı gündeme getiriyor.
Bir saniye, bu terimi duymamış olanlar için açalım. Müstemir yetki dediğimiz şey tam olarak ne anlama geliyor? Basitçe bir davaya bakmakta olan hakimin dava sürerken değiştirilip yerine başka bir hakimin atanması mı?
Aynen öyle. Atalay bunun oyun başladıktan sonra kuralları, hatta hakemi değiştirmek gibi bir şey olduğunu söylüyor. İ B B davası gibi kritik dosyalarda dava başladıktan sonra mahkemeye yeni heyetler atanmasını hukuki illüzyon ve personel mühendisliği olarak tanımlıyor.
Vay be! Personel mühendisliği.
Evet, bu da anayasadaki doğal hakim ilkesinin, yani herkesin kanunen tabi olduğu mahkeme dışında başka bir merci önüne çıkarılamayacağı ilkesinin ihlali anlamına geliyor.
Yani konu artık teknik bir hukuk tartışması olmaktan çıkıyor.
Çıkıyor ve vatandaşın adalet sistemine olan temel güvenini sarsan bir mekanizmaya dönüşüyor.
Ve bu soyut hukuk tartışmalarının çok somut insani sonuçları oluyor. Diken'de Hakkı Zarıcı'nın yazısında Tayfun Kahraman'ın durumu buna çok acı bir örnek. M S atağı geçiren bir tutuklunun evimizin nasıl bir yer olduğunu unuttum demesi, bu personel mühendisliği dediğimiz şeyin aslında insan hayatına nasıl mal olduğunu gösteriyor.
Tam olarak bu, bu cümle o büyük siyasi ve hukuki tartışmaların ardındaki insani dramı tek bir karede özetliyor.
Peki, C H P pozisyonunu bu kadar net belirlemişken ve adalet sistemi üzerinden bu kadar sert eleştiriler yükselirken, iktidar kanadı bu meydan okumaya nasıl bir karşılık hazırlıyor? Onların masasında da anayasa değişikliği gibi büyük hamleler var sanırım, değil mi?
Evet, iktidar da kendi hamlelerini yapıyor. Gazete Pencere'deki perde arkası köşesine göre A K P'nin öncelikli hedefi referanduma gitmeden anayasa değişikliği yapabilmek için gereken o dört yüz milletvekiline ulaşmak.
Sihirli rakam.
Aynen. Bunun için de muhalefet partilerinden vekil transferi yapmaya yönelik görüşmeler yürüttüğü iddia ediliyor.
Muhalefet kanadı doğal olarak bunu siyasi mühendislik olarak adlandırıyor.
Tabii.
Yazıda ayrıca iktidar bloğu içindeki bazı ince gerilimlere de dikkat çekiliyor. Mesela Bilal Erdoğan'ın son dönemde artan görünürlüğü, Erdoğan sonrası dönem için bir yoklama çekme olarak yorumlanıyor.
İlginç.
Hatta fahiş trafik cezaları getiren yeni yasaya karşı bazı AK Partili vekillerin bile sessiz bir direniş gösterdiği belirtiliyor. Bu küçük ama önemli detaylar iktidar bloğunun hani monolitik bir yapı olmadığını gösteriyor.
Bu karşılıklı hamleler ve iç gerilimler anketlere nasıl yansıyor? Elimizdeki veriler bize ne söylüyor?
Anketler, siyasi mücadelenin neden bu kadar sertleştiğine dair önemli ipuçları veriyor. O R C araştırmanın anketleri ilginç sonuçlar ortaya koyuyor. Örneğin Mersin'de oylarını arttıran tek partinin C H P olduğu görülüyor.
Evet.
Daha da çarpıcısı, DEM Parti'nin kalesi olarak bilinen Diyarbakır'da AK Parti ciddi bir oy kaybı yaşarken hem DEM Parti'nin hem de C H P'nin oylarını arttırması.
Bu seçmen davranışlarında bir hareketlilik olduğuna işaret ediyor.
Kesinlikle. Gündemar'ın yaptığı bir başka ankete göre ise olası bir cumhurbaşkanlığı seçiminde Mansur Yavaş, mevcut Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tam yirmi altı puan önünde görünüyor. İşte bu veriler, iktidarın neden anayasa değişikliği gibi hamlelerle oyunun kurallarını değiştirme arayışında olduğunu, muhalefetin ise neden erken seçim çağrısını bu kadar yüksek sesle dile getirdiğini açıklıyor.
Hı hı.
Tam olarak öyle.
Şimdi ekonomiye geçelim ki bence bu tüm siyasi denklemin kilitlendiği ve en çok can yakan konu. Özgür Özel'in Denizli mitingindeki konuşması bu konuda çok keskindi. AK Parti'nin kara düzeni diye çok sert bir tanım kullandı. Bu tanımın altını kaynaklarla neyle dolduruyor?
Özel bu kara düzen tanımını soyut bir slogan olarak bırakmıyor, sokaktaki vatandaşın her gün yaşadığı sorunlar üzerinden somutlaştırıyor. Temel iddiası şu: mevcut vergi sistemi zengini daha zengin, yoksulu daha yoksul yapıyor.
Klasik bir eleştiri ama örnekleri önemli.
Evet ve bunu anlatmak için de çiftçinin durumundan bir örnek veriyor. Diyor ki eskiden bir kilo pamuk satan çiftçi iki buçuk litre mazot alabiliyordu. Bugün ise bir litre mazot alabilmek için iki buçuk kilo pamuk satması gerekiyor.
İnanılmaz bir makas.
Bu tarımdaki makasın ne kadar açıldığını gösteren inanılmaz derecede basit ve etkili bir örnek. Yani doğrudan alım gücündeki erimeye işaret ediyor.
Evet.
Aynen. Aynı şekilde emekli maaşlarının olması gerekenin yarısından bile az olduğunu, asgari ücretinse açıklandığı gün itibariyle açlık sınırının altında kaldığını vurguluyor. Yani diyor ki size verilen zamlar daha cebinize girmeden eriyor.
Peki, çözüm olarak ne sunuyor?
İşte bu noktada da kendi belediyecilik anlayışını öne çıkarıyor.
Denizli Belediyesi'nin başlattığı beslenme çantası veya anne taksi gibi sosyal yardım projelerini örnek göstererek bizim modelimiz halkçı belediyecilik mesajı veriyor. Bu ekonomik eleştiriyi bir yönetim alternatifi sunarak tamamlayan bir strateji.
Peki, muhalefetin bu sert eleştirileri iktidar kanadında nasıl yankı buluyor? Onlar sahadaki bu geçim sıkıntısının farkında mı?
Nuray Babacan'ın haberine göre hem de nasıl farkındalar, A K P'li siyasetçiler kendi aralarındaki konuşmalarda ekonominin artık partinin sırtındaki en büyük siyasi yük haline geldiğini açıkça itiraf ediyorlarmış.
Kendi aralarında yani.
Evet, hatta C H P'nin bu konuyu gayet iyi kullandığını da kabul ediyorlar. Yani sorun sadece muhalefetin dile getirdiği bir şey değil, iktidarın da iliklerine kadar hissettiği bir gerçek.
Sadece vatandaş değil, iş dünyası da şikayetçi sanırım.
İsyan noktasında krediye erişim neredeyse imkansız hale gelmiş, maliyetler fırlamış. Haberde bu yüzden bazı büyük tekstil firmalarının üretimlerini Mısır ve Çin gibi ülkelere kaydırmaya başladığı belirtiliyor. Bu sadece bir geçim sıkıntısı değil, aynı zamanda bir üretim ve yatırım krizi olduğunu da gösteriyor.
Bu gerçekten de korkutucu bir tablo çünkü bu sorunun sadece kötü ekonomi yönetimi değil, sistemin kendisinin yozlaşması anlamına geldiğini ima ediyor.
Bir de son yıllarda yaşanan fintech devriminin, yani finansal teknoloji şirketlerinin yükselişinin aslında devasa bir kara para aklama operasyonunun paravanı olabileceği gibi çok ağır bir iddia ortaya atıyor.
Nasıl yani?
Uyuşturucu, yasa dışı bahis gibi suçlardan elde edilen milyarlarca doların bu ödeme sistemleri ve bunlarla bağlantılı medya kuruluşları üzerinden aklandığını öne sürüyor. Habertürk, Gain, Flash T V gibi bazı medya kuruluşlarına bu sebeple el konulduğunu hatırlatıyor.
Çok ciddi bir iddia bu.
Eğer bu iddialar doğruysa, konuştuğumuz ekonomik kriz sadece yanlış politikalardan değil, ülkenin finansal sistemine sızmış organize suç faaliyetlerinden de besleniyor demektir. İşte böyle bir yapısal sorun varken dış politikada rasyonel ve uzun vadeli adımlar atmak da imkansızlaşıyor.
Ve bu bizi Suriye'ye, gündemin belki de en kritik ve en kanlı düğümüne getiriyor. Halep'te Suriye Demokratik Güçleri yani S D G ile Şam destekli gruplar arasında çok şiddetli çatışmalar yaşanıyor. Bu çatışmaların eden şimdi patlak verdi ve Türkiye bu denklemin neresinde?
Halep'teki bu çatışmalar e, göründüğünden çok daha karmaşık. Q S D Genel Komutanlık üyesi Sipan Hemo'nun iddialarına göre aslında Şam yönetimiyle olumlu giden bir müzakere süreci varmış. Ancak üst düzey bir yetkilinin müdahalesiyle bu süreç bozulmuş ve hemen ardından bu saldırılar başlamış.
En çarpıcı iddia ne peki?
Türkiye'ye ait olduğunu öne sürmesi. Bu, Türkiye'nin Suriye'deki denkleme doğrudan müdahil olduğu anlamına geliyor.
Bu iddialar karşısında Türkiye'deki siyasi aktörlerin tutumu ne? Özellikle çözüm süreciyle doğrudan bağlantılı olan partiler nasıl bir pozisyon alıyor?
DEM Parti eş genel başkanları bu saldırıları net bir dille insanlık suçu olarak tanımlıyor. Türkiye hükümetini kışkırtıcı bir dil kullanmakla eleştirip diyaloğun tarafı olmaya çağırıyorlar.
Somut bir önerileri var mı?
Hem de çok somut ve radikal bir öneride bulunuyorlar. S D G yöneticilerini Ankara'ya davet edin, bir masada oturun, çözümü birlikte arayın diyorlar. Bu, mevcut konjonktürde oldukça cesur bir çağrı. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın ya güç görecekler ya da güç tehdidi şeklindeki sözlerini de bu diyalog arayışının önündeki en büyük engel olarak görüyorlar.
Peki, elimizdeki köşe yazılarına bakınca bu karmaşık Suriye denklemi hakkında farklı yorumlar görüyoruz. Bu yorumları nasıl gruplayabiliriz? Sanırım birkaç ana kamp var.
Evet, evet. En az üç farklı analiz kampından bahsedebiliriz. Birinci kamp, durumu Türkiye'nin askeri ve diplomatik bir başarısı olarak görüyor. Mesela Abdülkadir Selvi, Halep operasyonunun S D G'ye on Mart mutabakatının kırmızı çizgi olduğunu gösterdiğini ve uluslararası konjonktürün artık onların aleyhine döndüğünü savunuyor.
Yani Türkiye sahada güç gösteriyor tezi.
Aynen. Bu kampa göre Türkiye proaktif bir hamleyle kendi güvenlik endişelerini sahaya yansıtıyor.
İkinci kamp ise daha karamsar bir tablo çiziyor sanırım.
Kesinlikle. İkinci kamp, Türkiye'nin büyük güçlerin oyununda sıkıştığını düşünüyor. Örneğin Fikret Bila, Suriye'nin fiilen A B D ve İsrail tarafından bir yanda H T Ş, diğer yanda S D G arasında paylaştırıldığını ve bu durumun Türkiye için uzun vadede çok büyük bir tehdit oluşturduğunu yazıyor.
Mehmet Ocaktan da benzer bir şey söylüyor galiba.
Evet, o da benzer bir noktadan Türkiye'nin başlattığı terörsüz Türkiye sürecinin artık kaderinin Suriye'deki S D G'nin geleceğine rehin kaldığını belirtiyor. Yani bu analizlere göre Türkiye inisiyatif almaktan çok bir girdabın içine çekiliyor.
Bir de durun bakalım, bu herkes için bir test diyen daha temkinli bir analiz var anladığım kadarıyla.
Kesinlikle bu da üçüncü kamp. Kemal Can, Halep oradaysa arşın burada başlığıyla Halep'teki bu çatışmaların sadece S D G için değil, Şam, Ankara, Moskova ve Washington dahil tüm aktörler için bir güç testine dönüştüğünü ifade ediyor.
Herkes kartlarını yeniden karıyor yani.
Tam olarak öyle. Herkesin kendi pozisyonunu, gücünü ve sınırlarını bu çatışma üzerinden yeniden gözden geçirmesi gerektiğini söylüyor. Bu, durumu bir kazanan kaybeden denklemi yerine Dinamik ve sonucu belirsiz bir süreç olarak okuyan bir yaklaşım.
Tüm bu dış politika denklemi içinde Cumhurbaşkanı adayı İmamoğlu'nun vizyonu nasıl şekilleniyor? T yirmi dört söyleşisinde bu konuya da değiniyor.
İmamoğlu sorunu farklı bir çerçevede oturtuyor. Ona göre asıl mesele şu ya da bu grup değil, Suriye'de istikrarlı, kapsayıcı ve meşru bir merkezi otoritenin olmaması.
Otorite boşluğu yani.
Evet, bu otorite boşluğunun sürekli olarak yeni terör tehditleri ve istikrarsızlıklar ürettiğini söylüyor. Dış politika için getirdiği çözümse aslında iç politikadan başlıyor. Trump gibi öngörülemez liderlerin olduğu bir dünyada Türkiye'nin en büyük güvencesinin ve caydırıcı gücünün içerideki güçlü demokrasi ve sağlam kurumlar olacağını vurguluyor.
İşte bu nokta bizi tüm bu tartışmaların vardığı son durağa, yani çözüm sürecinin geleceği ve güven bunalımı meselesine getiriyor. Suriye'deki bu kanlı tablo, Türkiye içindeki Kürt meselesinin çözümüne dair umutları nasıl etkiliyor?
Tam da bu sorunun kalbine inen bir yazı var elimizde. Bekir Ağırdır'ın T yirmi dörtteki yazısı. Ağırdır, yıllardır Kürt meselesine dair atılan adımların neden hep aynı duvara çarpıp geri döndüğünü analiz ediyor ve tek bir kelimeyle özetliyor. Güven sorunu.
Güven.
Mesele şu ki toplumun farklı kesimleri bu soruna tamamen farklı pencerelerden bakıyor. Bir kesim için bu bir kimlik, onur ve eşitlik meselesi. Diğer bir kesim için en büyük endişe güvenlik, istikrar ve ülkenin bölünmezliği. Bir başka kesim ise konuyu tamamen ekonomik gelecek ve refah üzerinden okuyor.
Ve siyaset bu farklı kaygıların hepsine aynı anda hitap edecek ortak bir dil kuramıyor.
İşte bütün kilit nokta bu. Ağırdır'a göre siyasetçiler bu zorlu denklemi çözmek yerine genellikle toplum hazır değil bahanesinin arkasına saklanıyor. Oysa Ağırdır diyor ki siyasetin asıl görevi toplumun hazır olmasını beklemek değil, şeffaf, somut ve her kesimin hayatına dokunan adımlarla toplumu bu sürece hazırlamaktır. Yani güveni inşa etmektir.
İmamoğlu'nun yaklaşımı da bu güven inşası ve ortak dil kurma fikriyle örtüşüyor gibi.
Evet, çok benzer bir yerden konuşuyorlar. İmamoğlu da meseleyi bir güvenlik parantezinden çıkarıp demokrasi ve eşit yurttaşlık zeminine çekme iddiasında. Her vatandaşın konuştuğu dilden inancına, kültüründen geleneklerine kadar kendini bu ülkenin eşit ve onurlu bir parçası hissedeceği bir atmosferin Türkiye'ye en büyük gelişim sıçramasını yaşatacağını savunuyor.
Bu da Ağırdır'ın bahsettiği toplumsal ortaklık ihtiyacıyla aynı kapıya çıkıyor.
Birebir aynı kapıya çıkıyor ancak biraz önce konuştuğumuz Suriye'deki gerilim ve içerideki adalet krizi Bu güven zeminini inşa etmeyi maalesef her zamankinden daha da zorlaştırıyor.
Umarız bu gündem analizimiz sizlere yararlı olmuştur. Yayınımızın sonunda sizlerden ricalarımız olacak. İlki, dinlediğiniz Yeni Arayış, Spotify ve YouTube kanallarını takip edip abone olup paylaşmanız. İkincisi, her gün farklı alanlarda yazıların yer aldığı yeni arayış nokta com sitesini ziyaret etmenizdir.
Bugünkü kaynaklar, Türkiye'nin nasıl birbiri içine geçmiş krizlerle boğuştuğunu net bir şekilde gösteriyor. Bir yanda seçim sattağına girilirken adalet ve ekonomi üzerinden siyasi fay hatları giderek daha da belirginleşiyor. Diğer yanda Suriye'deki ateş, içerideki barış umutlarını ve toplumsal güveni doğrudan tehdit ediyor. Bu noktada akla şu soru geliyor. Tüm bu karmaşa içinde siyasi aktörler toplumun birbirinden çok farklı kaygılarını aynı anda dinleyip o çok ihtiyaç duyulan ortak güven zeminini inşa etmeyi başarabilecek mi? Yoksa herkes kendi kırmızı çizgisini korumaya odaklanırken içinde bulunduğumuz gemi hep birlikte mi su alacak? Sanırım önümüzdeki dönem bu sorunun cevabını arayarak geçecek.